Bu son olay, bu ortaya dökülen büyük rezillik sence böyle kalacak mı? Bence kamuoyunun, dünya kamuoyunun çok büyük bir tepkisi olacak.
Kesinlikle olacak. İçeriden bahsediyorum. Şimdi dışarıda mesela evet hemen e, işte Norveç'te soruşturmalar açıldı.
İçeriden bahsediyorsun. Ha. Evet. Evet.
E, Fransa'da bildiğim kadarıyla bir e, yine bir soruşturma hazırlığı var.
Slovakya'da bir kişi istifa etti.
Evet, istifaların dışında e, bir şey başladı yani.
Hı.
İşte X paylaşımına, Elon Musk'ın X paylaşımlarına yönelik bir e, X platformundaki Grok üzerinden yapılan paylaşımlara yönelik bir soruşturmanın açıldığı haberi geldi.
Evet. Hı.
Bir haber de e, bizden geldi.
Hı hı.
Efendim işte sanıyorum Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu iddialar üzerine soruşturma başlattığı şeklinde bir haber düştü.
Evet.
Ki bu bunu çok önemsiyorum.
Hı hı.
Bunu çok önemsiyorum. Yani umarım ciddi böyle e, adet yerini bulsun diye, yani şu kamuoyunun işte kamuoyunun şu anki bu hassasiyetini bir e, söndürelim.
Ben biraz öyle olacağını düşünüyorum.
Bunun şey yapmayalım yani gibi bir anlayışla üstünkörü yapılacak bir soruşturma umarım olmaz. Çünkü burada çok önemli veriler var bize ilişkin.
Evet. Evet.
Çok önemli veriler var. Bakın
Onu da hemen söyleyelim. Mücahit Ören'le bir de Ahmet Davutoğlu'nun adı geçiyor ama Ahmet Davutoğlu'nun adının çok kale alınacak bir durum olmadığını düşünüyorum.
ben ben Ahmet Davutoğlu'nu şey dışında e, görüyorum.
Evet, bence de.
Çünkü şu,
Hiç o konuyu yani anlamsız olur.
bu Jeffrey dediğimiz, e, Epstein dediğimiz bu mahlukat şeylere ulaşmaya çalışmış.
Hı hı.
Yani geniş bir network peşinde anlaşılan.
Tabii.
Bu bunu bütün devlet adamlarını, bütün e, think tank kuruluşlarını, yani dünyada politik olarak egemen olabilecek, politikayı belirleyen bütün figürlere bir şekilde ulaşıp onları etkisi altına alarak ya da onların etrafında bulunarak buralardan sonuç devşirmeye çalışan birisi.
Tabii. Orada da Türkiye'de Davutoğlu'nu hedeflemiş.
O arada Davutoğlu Türkiye'de başbakan, bu nedir diye ona da ulaşılmaya çalışılmış.
Tabii. Hı. Hı.
Hakkında, hakkında bir istihbarat toplanmış.
Bu kadar yani.
E, doğrudan kendisinin bir yazısı da yok.
Evet.
E, Ahmet Davutoğlu'yla bir görüşmesi, bir mailleşmesi, hiçbir şey yok.
Şey yok.
Adı bu tarz bir bilgi toplama evrakında geçiyor.
Hı hı.
Bundan Ahmet Davutoğlu'na herhangi bir ilişki, ilgi, şu bu çıkmaz.
Hiçbir şey çıkmaz tabii.
Onu ayırıyorum.
Zaten tahmin de etmem yani.
Ama bakın, ama Mücahit Ören, yani Ahmet Mücahit Ören e, bugün işte T G R T'nin ve Türkiye Gazetesi'nin de dahil olduğu İhlas Holding'in C E O'su yani, onun ve Fettah Tamince'nin doğrudan adının geçtiği, doğrudan bir takım ilişkilerinin e, gösterildiği belgeler var.
O ayrı bir yerde. Evet. İhlas Holding'in C E O'su. Evet, evet.
Şimdi Fettah Tamince hakkında on iki sayfa belge var.
Evet.
on iki sayfa. Ne olmuş? iki bin on yedi yılında Fettah Tamince'nin Antalya'daki oteline bu Jeffrey Epstein'ın asistanı ya da işte yardımcısı her kimse ulaşmış.
Hı hı.
Demiş ki biz kızlarımız var. Bunları masöz stajyer, masajcı olarak yetiştirmek üzere mat, masöz stajyer e, çalışmaları için sizin otelinize göndermek istiyoruz diye.
Evet.
Bundan da çok memnun olmuşlar. Bu çocuklar anlaşılıyor ki gelmiş.
Gelmişler.
Gelmiş.
Tabii.
Otelde kalmışlar. Verilere göre çok net değil ama okuduğunuzda zaten onu görüyorsunuz. Jeffrey Epstein da büyük ihtimal gelmiş.
Hı.
Büyük ihtimal gelmiş. Nereden anlıyorum bunu? Mail yazışmalarında Epstein'ın hem kimlik bilgileri, ehliyeti hem de pasaport görüntüleri otele gönderilmiş.
Hı. Başka niye gönderilsin bu yüzden?
Kayıt yapılmış belli ki.
Aa, evet.
Bu Epstein Rixos Otel'de muhtemelen diyorum yani.
Hı.
Ben verileri yorumlayarak, değerlendirerek söylüyorum.
Değerlendiriyorsunuz, ona göre söylüyorsunuz tabii.
Otelde bulunmuş. Benim kanım.
Hı hı.
Sonra bunlar işte orada o staj tamamlanmış.
Hı. Tırnak içinde staj.
Biz diğer şeylerde de biliyoruz ki, diğer belgelerden de biliyoruz ki bu çocukların, bu masum, bu yavrucakların bir şekilde zaten bu çetenin ya da bu örgütün ya da bu sistemin içine alınmaları hep masajla başlamış.
Hı.
Ya masaj aslında bir devşirme e, aparatı, bir unsuru olarak kullanılmış.
Tabii.
Sonra bu çocuklar işte oradan şey yaptıktan sonra şiddete maruz bırakılmışlar, tehdit edilmişler, hatta kaçırılmışlar, hürriyetleri yoksun bırakılmış vesaire. O süreç öyle çalışmış. Sonra bunlar gitmişler yani adamın uçağına binmişler, yine gitmişler. Sonra Rixos Otel'den bir mesaj gönderilmiş. Yine e, Epstein'a.
Epstein'a.
Demişler ki işte kızların stajı çok iyi geçti.
<laughs> Evet.
Tekrar bekleriz. İşte her zaman buyurun vesaire gibi bir şey yapmışlar. Bundan daha güzel, manidar olan Epstein bir cevap yazmış. Direkt kendisi yazmış. Oradaki kurs onların ve benim hayatımı değiştirdi. Size borçluyum demiş. Zaten bu bile benim ve onların hayatını değiştirdi ifadesi büyük ihtimal Epstein'ın zaten otelde olduğunu gösteriyor.
Tabii gösteriyor.
Uçuş verilerine göre sevgili izleyiciler, uçuş verilerine göre Epstein dokuz kere Türkiye'ye gelmiş.
dokuz kez, yani uçağı gelmiş daha doğrusu. Lolita Express adlı bu işte özel konuklarını o adaya ya da bilinmeyen özel yerlere taşıdığı o jeti Türkiye'ye dokuz kez gelmiş. Şimdi bütün bunlar için söylüyorum. Biraz önce hani umarım üstünkörü bir soruşturma yapılmaz derken, işte bütün bunların sağlıklı ama kararlı, ucu nereye kime, ne şekilde dokunursa dokunsun sonuna kadar gitme kararlılığı gösteren bir soruşturma ile açığa kavuşturulması gerekir.
Ama Fettah Tamince denilen adamın kimlerle bağlantılı olduğunu da tahmin ediyoruz.
Fet, Fettah, Fettah Tamince bakın dört kere, dört kere, dört kere Konya mahkemelerinde, savcılıklarında hakkında, hakkında kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilip o tekrar kaldırılıp tekrar tekrar kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilerek aklanan bir kişi.
Biliyoruz yani, tahmin de etmiyoruz. Yaşadık. E ne çıkacak?
Ya kardeşim, evet yani Fethullah FETÖ soruşturmaları sırasında kendisi işte Antalya bölgesinde FETÖ'ye yardım, destek, e, toplama ya da onun kasası iddialarıyla tırnak içinde soruşturma geçirmiş ama dediğim gibi defaatla da aklanmış birisi.
Bundan da bir şey çıkmaz. Hmm. Evet.
Şimdi birdenbire burada da karşımıza çıktı.
Çok kuvvetli dostları var çünkü yani.
Burada da karşımıza çıktı. Bilmiyorum orasını. Bunların soruşturulması gerekir. Söylemek istediğimiz bu. Yani o çocuklar kimdi? Buraya gelen çocuklar kimdi? Bu masöz stajı nasıl bir şeydi? Epstein otelde miydi? Kayıt yapıldı mı? Niye onun pasaport bilgileri alındı? Niye kimlik bilgileri istendi? O ne yaptı burada? Sonra o dokuz kez bu uçak niye geldi Türkiye'ye? Hangi havalanlarına, hangi kentlere indi?